Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bin dokuz yüz yetmiş bir İngiltere üretimi bir Lesney Matchbox serisi Mercury itfaiye şefi arabasını restore edeceğim. Ee, öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Arabamız bu. Çok hor kullanılmış, çok kötü saklanmış. Arabanın neredeyse tek sağlam yeri tabanı. Ee, arka bagajda bir ezik var. Tepe lambası kayıp, camlar kırık. Ee, ön sütunlardan bir tanesi kırık. İçinde normalde bunların bir figür var, o figür kayıp. Hatta direksiyon da kırık. Ee, içinde yok diye biliyorum. Ee, açtığımızda içinden çıktı direksiyon. Çok şanslıyız. Buna direksiyon uydurmak zorunda kalmayacağım. Ee, direksiyonu var. Şimdi tekerleklerini sökelim. Plastiğin yıllardır durmasının verdiği bir sertlik var. O yüzden onu kırmadan çıkartmanın bir yolunu bulmam lazım. Eski yumuşaklığı yok maalesef. O yüzden tekerlekleri sökmek biraz vakit alıyor. Plastiği kırmadan çıkarttık. Dediğim gibi şasi sağlam. Şimdi boyasını bir sökelim. Jel boya sökücü kullanıyorum arkadaşlar. Bunu açık havada kullanmanızda fayda var. Ee, çünkü solunmaması gerekiyor. İyi havalandırılmış bir yerde olması lazım. Ee, elinize kesinlikle temas etmeyin. Boya çok eski olduğu için çabuk çıkacaktır. Boyayı temizliyoruz. İşte boyamız temizlendi. Şimdi sırada bagajdaki ezik ve kırık sütun var. Onları önce tamir edeceğim. İnşallah kırmam sütunu tamir ederken. Tabanı da düzeltiyoruz ve maalesef kırıldı. Zaten yapıştıracaktık bir tarafından. Şimdi çift taraftan yapıştıracağız. Gördüğünüz gibi sütunu yapıştırdım. Onu önden Japon yapıştırıcısı tutturup arka tarafını karbonatla sabitledim. Bagaj kapağı içinde çekiç kullandım. Hmm. Arka taraftan çekiçle vurunca o gözcük de düzeldi. Şimdi tekerlekleri boyayacağım. Daha yeni bir hale gelmesini istiyorum ama boyamadan önce bir zımpara atalım. Önce aşınmış yerlerini bir temizlememiz gerekiyor. Kenarlarındaki pürüzleri zımparalayıp daha yuvarlak hale getiriyorum. Aşınmışlıkları düzeltmeye çalışıyorum.
Sonrasında oluşan çapakları sıfırlamak için yakıyorum. Ee, dışarıda kalan plastik tozu ve çapaklar, küçük çapakların hepsi gidecektir. Tekerlek daha pürüzsüz hale geliyor. Bu işlem bittikten sonra da boyuyorum. Ee, boyadıktan sonra da likit krom kalemle ya da işte rötuş kalemiyle daha önceki videolarda söylediğim gibi detaylarını hallediyorum. Restorasyon yaparken orijinal parçaları kullanmaya gayret gösteriyorum. Yani yeni tekerlek takabilirim, farklı arabalardan sökebilirim ama kendi parçanı kullanmak daha doğru geliyor bana. O yüzden onun için uğraşıyorum. Onları daha yeni hale getirmeye çalışıyorum. Tekerleklerimizi hallettik. Tepe lambası, kayıp tepe lambası için de bir led, küçük led ampul kullanıyorum. Ee, kabaca böyle duracak aracımız bittikten sonra. Şimdi kırılan direksiyonu yerine yapıştırıyorum. Sonrasında bir figür de ekleyeceğim buraya. Bunu yapıştırdık. Arabamızı farklı bir renge boyamak istiyorum. O yüzden içini daha koyu hale getirmeye karar verdim. Bordoya çevirdim ve bir tane de figür koydum. Araba beyaz olacak ve boyama işimiz bitti. Ee, dışını da itfaiye aracı olarak değil bir polis aracı olarak tasarlayacağım. Yine bu, bu yıllara ait üretilmiş beyaz polis modelinin stickerlarını kullanacağım. Sonra blister ambalajların plastiğinden bir cam yapacağım. Evet, ön camımızı yaptım. Kesip ölçülerine göre bunu yapıştıracağım birazdan. Diğer arka cam ve yan camları da aynı şekilde yine bu blister ambalajın plastiğinden yapacağım. Aracımız tamamlandı. Artık birleştirme zamanı geldi. İşte camları yaptık. Stickerlar tamam. Tepe lambası tamam. Figürümüzü yerine oturttuk. Koltuklarımızı boyadık. Beyaz arabanın içinde kırmızı olunca daha iyi görüneceğini düşünüyorum koyu rengin. Evet, yenilenmiş tekerleklerimiz ve ön ve arka kromları da yapıldıktan sonra arabamız daha temiz bir görüntü aldı. Bunu birleştirmek için e, tıraşladığımız perçinleri isterseniz yapıştırabilirsiniz. Tekrar Japon yapıştırıcısıyla ya da vidalayabilirsiniz. Arabamızın değişmiş halleri bunlar. Kırılan yeri, çökük bagaj kapağını düzelttim. Tekerlekler yenilendi.
Tepe lambası ve camları yaptık. Arkadaki göçükü görüyorsunuz, şu anda yok. O da temizlendi. Öndeki kırık paslı döküntüden, görüntüden kurtulduk. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.